Herkese merhaba. Bugün sizlere kedimin tırnağını nasıl kesiyorum adlı bir video çekeceğim. İhtiyacımız olan şeyler bir adet kedi tırnak makası ve bir adet kedi. Tabii kediniz kaçmak isteyecek doğal olarak. Şöyle. Kendinize döndürün. Tırnaklarını bu şekilde patilerinden çıkarabilirsiniz. Şöyle hafif bastırdığınızda çıkacaktır zaten. Sadece beyaz görünen taraflarını kesin. Yoksa canı çok acır. Evet, birazcık isyan edeceğini biliyorum. Biraz da böyle aşkım. Hı, şu tırnağını da keselim. Aferin aşkıma. Aferin. Aferin. Kızım. Göremiyorum tırnağını. Hı. Ayak tırnakları el tırnakları kadar hızlı uzamaz. O yüzden kontrol ederek kesmekte fayda var. Bakalım. Azıcık uçlarından kesebiliriz. Bir saniye. Ay. Dur kızım, kaçma, gel. Gel hayatım. Hı. Evet bakalım. Aferin sana. Dur bakalım bir. Ayak tırnaklarımıza da bakalım. Aferin kızıma. Hı. Ama. Aşkım dur. Hayır. Çok kısa kesmiyorum zaten. Isırma. Isırma. Biliyorum hiç sevmiyorsun. Şşt, aşkım. Bu arada kedinizi yönetebilmek tamamen sizin elinizde. Özellikle yavru iken aldıysanız bazı şeylere alıştırmanız gerekiyor. Ve karakterini biraz da aslında siz şekillendiriyorsunuz. Bunu sakın unutmayın. Tamam. Dur hayatım. Şu ayağın kaldı. Dur aşkım. Bir tanesi bitti. Aferin. Çok az kaldı. İsyan etme. Buna gerek yok mesela. Buna da yok.
Çok kısa kesmeyin ki canı çok da yanmasın. Bunlar biraz daha kötü. İşte bu kadar. Kızım. Ay, hadi. Aferin kızıma. Aferin aşkım. Uy, yerim seni yer. Tamam, bitti bitti bitti. Bitti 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 aşkım, bitti. Annem bitti. Bay bay. Bay bay kızım, bay bay aşkım. Aşkım evet. Bitti. Bay bay.